Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlamış olduğumuz propolis karışımımızın bugün otuz beşinci günü zeytinyağı ile hazırlamıştık. Biliyorsunuz propolisi çözmek için bazı yöntemler var. Bunlardan en çok kullanılanı alkolle çözmek ve gündemde olan, şu ara çok sık kullanılan zeytinyağıyla çözme işlemi. Ben de oluyor mu olmuyor mu diye bir denemek istedim. Ve şu ana kadar baktığımda koyduğum propolisin yaklaşık yüzde ellisi zeytinyağıyla karışmış durumda. Ne kadar çözüldüğünü anlamak için mutlaka ve mutlaka bir analizinin yapılması gerekiyor. Tabii şu anda bunu gerçekleştiremiyorum. Ancak, e, hazırlamış olduğumuz propolisin otuz beşinci gün sonunda durumunun nasıl olduğu ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Daha önceki videolarımda da bunu duyurmuştum zaten. Bu karışımın nasıl hazırlanacağı ile ilgili videoya ulaşmak için ekranınızın sağ üst köşesindeki bildirime tıklayarak, e, o videoya ulaşabilirsiniz. Daha sonra bir video daha çekmiştim. on beşinci gündeki hali nasıldı? Yine aynı şekilde ekranınızın sağ üst bölümünden bu videoya da ulaşabilirsiniz. Ve geldik otuz beşinci güne arkadaşlar. Şöyle bir inceleyecek olursak öncelikle bakın, ilk videoya göz atacak olursanız eğer ne kadar propolis koyduğumuzu oradan görebilirsiniz. Ve yaklaşık yüzde elli oranında bir çözülme gerçekleşti. Dediğim gibi bu çözülme tabii ki gözle görünecek şekilde, yani kimyasal olarak nasıl bir çözülme oldu bunu anlamak şu anda mümkün değil. Zeytinyağının içerisine propolisimizin yarısı karışmış durumda. Şöyle daha net görmeniz açısından bakın, alttaki şu kısım propolisler hala duruyor. Yarısı ise çözülmüş durumda. Evet, şöyle bir karıştıralım bunu. Propolisleri zeytinyağının içerisinde görebilirsiniz. Evet, ben bir yirmi yirmi beş gün daha bekleyeceğim arkadaşlar. Yine bir video hazırlayacağım altmışıncı günde, ikinci ayda sizin için ve kanalımda bu videoyu da yayınlayacağım. Daha sonra ise yine bu süreçte alkolle de bir propolis hazırlamayı düşünüyorum. Alkolde çözdürme işlemini deneyeceğim. Kanalımı takip ederek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. altmışıncı günde tekrar bir video hazırlayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.